Neymiş? Neymiş? Korku oyunları onun için bir hayaldi. Kameramı taşımam gerekiyor mu? Dur taşıyayım, ne olur ne olmaz. Buraya geçeyim.
Pelin 8'den önce bir 7'yi oynaman lazım ama böyle olmaz ya.
Abi hayır abi, teşekkür ederim.
Oyna.
Çok sağ ol.
Ay ay gibi bir ses <laughs> çıkıyor değil mi orada? Ananı sikeyim. Orospu seni. Yapma.
Açacağız. Oh, başın güzelmiş. <laughs> Biraz ortamı yumuşatalım.
Kesinlikle korkusuzca oynadım.
Oh, kıçını iyi. <laughs> Sıkı bir kıç.
Allah'ın orospusu. Allah senin belanı versin inşallah. Git. Aa, Allah belanı versin orospu. Özür diliyorum. Hanımefendi. Hanımefendi. Adama ne olmuş?
Okay.
Ah kıyamam. Geliyorum bebiş kuş. Allah'ın orospusu seni.
Stop it, Evelyn!
Of!
Where?
Allah belanızı versin inşallah. Allah rahmet eylesin. Allah ailelerine sabırlar versin.
Bir sinir atı.
Oy oy. Aa, yo. Yo. Hayır. Çok teşekkür ediyorum. 7 krallık gitsin başkasının <laughs> olsun. 7 krallık gitsin başkasının olsun. Ben bunda kalayım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun gerçekten. Çok iyi olmuş ya. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Hadi dur bak kutla bu sefer sen. Abi yok, mümkün değil. Deli misiniz siz? Neyin Village'ından bahsediyorsunuz? Ney? Arkadaşlar kaç sene sonra oynadık? Şimdi Resident Evil 7 çıkış tarihi yazıyorum. Resident, tamam mı? Evil 7 çıkış tarihi, çıkış yılı.
Bakıyoruz, bekleyin bekleyin. Ben size Village'ı hangi yılda oynayacağımızı söyleyeyim. Eğer ölmez kalmaz ne bileyim canlı yayınlara devam ediyor olursam. Ocak 2017'de çıkmış. Biz kaçtayız? 2020'deyiz. Hedef 2023. Hedef 2023. Teşekkürler.